Merhabalar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Günaydınlar, sabah yayınlayacağım. Güzel bir güne uyanmışsınızdır umarım. Hepimiz için çok güzel geçer. Şimdi tabii ki herhangi bir zaman diliminde denk geldiyseniz de o gününüz güzel geçmiştir umarım. Konu başlığını okudunuz. Sessiz ilişkiler için. Kolektiften onu hissediyorum ben. Kolektifte bu tarz ilişki tiplerine sahip arkadaşlarım olduğunu düşünüyorum. Şimdi karşı taraf sessiz, işte tepkisiz ya da hani var böyle kopuk iletişimler var. Bu konuyu aydınlatmaya çalışacağız. Tabii ki aklınızdaki kişiye odaklanacağız. Aranızdaki sessizlik nereye gidiyor? Ne düşünüyor karşı taraf? Ne yapmayı düşünüyor? Bu sessizlik içinde bir şey var mı? Aklında bir şeyler var mı? Planı var mı? Bakalım. Ya da sizin sessizliği, sessizliğinizi, ay bugün konuşma <laughs> sorunum var galiba. Sizin sessiz olmanızı, sessizliğinizi nasıl yorumluyor? Bakalım. Hadi bakalım. Önce tabii ki anlık enerji okuması yapalım. Yeni Pia destesini aldım yine. Yeni gelenler var. Hoş geldiniz. Sürekli katılan, açılımda olan arkadaşlarım iyi ki varsınız. Çok çok uzun süredir takip edenler var. Dediğim, dün bahsetmiştim. Dediğim gibi yorumları görüyorum ama bazen dönemiyorum arkadaşlar. Birkaç gün yine yoğunluklarım arttı. Özellikle yıllardır takip edenler var. Onları biliyorum. Onlar da kendilerini biliyorlar. Böyle candan, canı gönülden sevgilerimi gönderiyorum. Tabii ki tüm takipçilerime ama birkaç tane arkadaşım yıllardır Begonvil Tarot daha önce bahsetmişimdir. Orada da uzun zamandır açılım yapamıyorum. Deste seç açılımlar yaptığım bir kanal. İlk açılan kanal Begonvil Tarot zaten arkadaşlar. Ondan bu yana takip edenler var. Sevgilerimi gönderiyorum. İyi ki varsınız. Yeni gelen, sonradan dahil olan arkadaşlarım, sizler de hoş geldiniz. Destekleriniz için gerçekten çok çok teşekkürler. Evet, hadi bakalım. Hep dediğim gibi Allah güzel gönlünüze göre versin arkadaşlar. Aklınızdaki kişi, evet ben sus, daha doğrusu o anlamda sustum. Tabii ki aklınızdaki kişi buradaki odak noktamız. Sordum. Tam şu anda açılıma girdiğiniz o anda kendi güncelinde nasıl enerjilerde? Hadi bakalım.
Şöyle hafiften, evet. Şu an daha iyi. Denge, tevafuk, o kadın, çocuk, Cevheri Cihan. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Bu aklınızdaki kişinin, ben izleyen arkadaşım, aklınızdaki kişinin hayatında o kadın veya o erkek, biliyorum erkek izleyicilerim de var. Merkezde bir kadın var. Başka bir kadın var merkezinde. Genç bir kadından bahsedebiliriz veya bu genç olma durumu şöyle. Siz hangi yaştaysanız o yaşlara yakın. Yani belli bir yaşın üstünde, daha doğrusu sizin yaşınızdan fazla değil veya yaş almış birisi değil. Öyle söyleyeyim. Başka bir kadın yüzünden diyor, ilişkimiz, hayatımda sorunlar yaşıyorum, ilişkimde sorunlar yaşıyorum. Şöyle bir şey olabilir. O kişinin, aklınızda olan o kişinin hayatında gerçekten başka birisi olabilir. Var, ben bunu asla asla eleştirmiyorum, kınamıyorum. Yani evli ve çoluk çocuklu birisi olabilir arkadaşlar. Yani veya resmi bağı yoktur. İşte uzun süredir ilişkisi vardır. O var mı? Olabilir mi? Olabilir. Veya akrabadır, kız kardeştir. Değil mi? Aile bireyleri, arkadaştır bu kişi. Fakat etkin birisi. Yani bu kişinin, aklınızdaki kişinin hayatında etkin birisi ve bu kişi olduğu sürece ben ilişkimde sorunlar yaşarım diyor. Tam tersi. Evli olup sonradan işte evliliği bozulan arkadaşlarım da var ben izleyenler içinde. Sonradan dahil olan kişiler de var. Yani farklı farklı ilişki tipleri var. Ak- aklınızdaki kişi mesela eşinizdir. Eşiniz gibidir. Uzun süredir beraberlik yaşadığınız birisidir. Başka birisi sonradan dahil olmuştur. O kişi yüzünden diyor. Benim düzenim, ilişkim bozuldu. İlk söylediğim biraz daha ağır basıyor. Çocukları olabilir. Çocuk sorunu, çocuk engelleri olabilir arkadaşlar. Ama birisi, başka bir kadın, bunu söyleyeyim. Şu an kendi güncelini soruyorum ya. Bir kadın bu kişiye zarar veriyor ve bu kadın değiştiremeyeceği, vazgeçemeyeceği birisi sanki. Aklınızdaki kişi için önemli birisi. Dediğim gibi anne olabilir, çocuklarının annesi olabilir.
Yakın bir akraba olabilir. Ama bu kişi zarar veriyor kendine, bunu da biliyor. Çocuk sorunları var sanki, çocuklarla ilgili konular, dediğim gibi kardeş bile olabilir. Ve hayatta dengemi sağlamaya çalışıyorum. Dengede kalmaya çalışıyorum. Çok kolay olmasa da idare etmeye çalışıyorum. Bazı konuları akışına bıraktım. Kadere bıraktım. Kaderci bir ruh hali var. Ama bir taraftan da aklımda dünyalardan güzel, her şeyden değerli, güzel yüzlü birisi var. Onu çok seviyorum. O benim için çok kıymetli. Böyle bir konudan bahsetti arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Odak noktasında başka bir kadın var veya erkek izleyicilerim başka bir erkek gibi alabilirsiniz. Ve o kişi yüzünden ilişkisi, hayatı çok yolunda gitmiyor. Fakat hayatından da kolay kolay çıkaramayacağı birisi. Kendi günceli. Altı görmediğim için ben direkt alttan devam ediyorum. Sizinle ilgili anlık enerjisi ne durumda? Çok şey bu kişi dalıp dalıp gidiyor arkadaşlar. Yaşadığı yerde bir akarsu var ise göl vardır, deniz vardır. Su kenarına gidiyor. Hatta böyle deniz aşırı demeyeceğim, bir kayık bu. Hani kayık çok da uzağa gidemez. Eşyalarını koymuş, aynı şehir içinde yer değişikliği veya bulunduğu yerden taşınma. Bir taşınma durumu bile söz konusu olabilir. Ama sizinle bağlantılı. Yıldız, karma, narsist, haber, kıskançlık. Hmm. Şimdi arkadaşlar araya bir kıskançlık, işte başka birisinin etkisi var net. Bu sizinle olan ilişkisine de sirayet ediyor. Dediğim gibi merkezinde atamayacağı, hani atsan atılmaz, satsan satılmaz denilen e, bir laf vardır ya biz şeyde genel konu, bilmiyorum siz duydunuz mu? Genç arkadaşlarım belki hiç duymamıştır. Vazgeçemeyeceği birisi var burada. Ve arada bir kıskançlık konusu var. Siz bakın ulaşılmazsınız sanki onun gözünde. Yıldız gibi parlıyorsunuz. Hani bu kartı gördüğümde ben şöyle bir etki alırım. Giderek güzelleşmiş olabilirsiniz. E, görünümünüzü değiştirmiş olabilirsiniz. Giyiniş tarzınızı değiştirmiş olabilirsiniz. Ve belki de giderek ondan uzaklaşmışsınız. Yıldız gibi parlıyorsunuz. Bundan bahsetti, ancaklar var burada.
Şimdi ancak burada karmik, e, bakın bu kişi ile aranızda, bu kişi hatta bazı karmalarını geçmişten getirdiği size bulaştırmış bile olabilir. Karmik süreçleri bazen de arkadaşlar karmik partneri bile olabilir, partner olabilirsiniz. Bu nedir? Karmik partner, parantez açayım. Bazen ben herkesin bildiğini düşünüyorum. Fakat e, olmuyor. Hani doğru, belki ilk defa duyuyorsunuzdur. Arkadaşlar karmik partnerler şeydir. Birbirinizin sınavısınızdır. Yani size e, sistem bir şeyleri öğretebilmek adına o kişiyi karşınıza çıkartmıştır. Veya siz o kişinin karşısına e, o kişi hayattan bir şeyleri öğrensin diye o kişinin karşısına çıkmışsınızdır. Karmik partner sınavdır. E, kar, karmik partnerler hani sonuçta bir araya gelme ihtimali bazen zor olabilir. Fakat ben bu kişinin hayatında şurada da verdi ya, karmik bir partnerinin olduğunu düşünüyorum. Ve bu karmik partner yüzünden aranızda sorunlar yaşanıyor. İlişkiniz yolunda gitmiyor. Veya karmik partner yoktur ama bu kişinin geçmişten getirdiği atalarından bazen köklerden gelen şey karmaları vardır. Aileyle ilgili, kökleriyle ilgili ve bu durum ilişkinize zarar vermiştir. Nedir? İşte bakın burada bir narsist var. Yani bu kişi narsist, bazen de narsist değişir mi demeyin. Narsist enerjileri yansıtmakla kişinin birebir narsist olması aynı şey değildir. Yani anlık enerji okuması yapıyorum ya, şu anda biraz narsist enerjilerde. Çünkü kıskançlık, ben diğer kişi etkisinin olduğunu düşünüyorum. Burada birilerinin onu yanlış yönlendirdiğini aslında o da farkında. Fakat dediğim gibi vazgeçemeyeceği de birisi. Ve arada kıskançlık mevzuları var. Kıskançlık konusu var. Ve iletişim sorunlarının sebebi de bu kişi. Değilse, evet bu kişi köklerinden getirdiği sorunlar olan birisi. Yeni başlayan arkadaşlarım bile olabilir. Yani flörtten ilişkiye geçeceksinizdir. Bu kişi nedir ne değildir. So, biraz sorunlu birisi açıkçası söyleyeyim. Narsist enerjilerde iletişimle ilgili, haberleşmeyle ilgili sıkıntılar var. Haberleşmek istiyor. Bir taraftan da sizi de çok kıskandığını düşünüyorum. Birileri şöyle bir gaz veriyor bile olabilir. Yani siz dediğim gibi yıldızlaşmışsınız. Popüler, herkesin beğendiği birisiniz. Sizin başkalarına yöneldiğiniz veya başkalarının da dikkatini çektiğinizle ilgili bazen tam tersi olur ya. Yani bunu kabul etmek istemeyip kıskançlıktan narsist bir enerji de yansıtmış olabilir. Böyle bir haber almış olabilir sizinle ilgili. Çok enteresan geldi ama şuradaki sizinle ilgili enerji de iyi değil yani. O şey anlamda iyi değil. Bu kişinin enerjisi uçlarda. Şimdi aranızda sessizlik var. Destemi alayım.
Nereye gidiyor aranızdaki sessizlik? Önce şunu soralım mı? Sizin sessizliğiniz onda nasıl bir etki yaratıyor? Yine enerji kehanet destemi de alayım. İki tane geldi, tamam. Kupa Kraliçesi. Altıncı çakra. Evet. Çakralar. Şimdi burçları söyleyeyim önce. Merak edenler için. Baskın olarak terazi ve yengeç geldi. Onu söyleyeyim. Yani terazi etkisi. Yengeç, balık, akrep, yengeç, özellikle yengeç etkisi var. Geri planda balık, akrep, yengeç dedik zaten. Ee, yani akrep etkisi var diyebilirim. Şimdi arkadaşlar benim şuradan aldığım, net olarak aldığım ne var biliyor musunuz? Siz sessizsiniz ya. Ona asla inanmıyor. Yani kendinizi çok kastığınızı düşünüyor. Yani gerçek bir tavır aldığınızı, tavır gösterebileceğinize inanmıyor. Bir taraftan böyle bakın. Yani evet, sabrına da hayranım diyor size. Sen duramazdın, dayanamazdın, yazardın, arardın, sessizliği bozardın. Biliyorum tavırlısın, biliyorum kırgınsın. Çok hayal kırıklıklarına uğradın. Seni takdir de ediyorum. Bu kadar dur- durmazdın, duramazdın. Öyle de bir narsist enerjisi var ya. Sizin oyun yaptığınızı düşünüyor. Kendinizi ya da çok kastığınızı düşünüyor. Öncelikle bakın. Gördüğümü söyleyeyim. Sen ne olursa ol, ne, ol, ne olursan ol, beni çok seversin.
Beni karşılıksız seversin hem de. Benden vazgeçemezsin. E, bu sabah enerjisinde narsist enerji gerçekten zirve. Onu söyleyebilirim. Ancak şöyle de bir şeyden bahsediyor. Şöyle de bir şeyden bahsediyor. Evet, aranızda şu tarz bir engel var ise, net diğer kişi engeli var ise sizde bazen e, hani e, sizde de olabilir ama daha çok hani karşı tarafta aldım. Hani eli iki tane çünkü net kart çıktı. Eli kolu bağlı. Var ise çaresizim hissiyatı var. Yani siz şöyle bir enerji veriyorsunuz. Yani ben uğraştım, emek harcadım, duygu verdim ama elimden artık bir şey gelmiyor. Çaresizlik hissiyatı var. Elim kolum bağlı. Tekrar hayal kırıklığı olur. Tekrar aynı şeyleri yaşarız enerjisini veriyorsunuz. Veya dediğim gibi karşı tarafta birisi var ise zaten hani boşuna çaba gibi bir hissiyatınız var. Fakat benim burada aldığım asıl önemli şey sizden çok emin arkadaşlar ya. Yani bu kadar olmaz. Yani takdir ediyorum diyor böyle da, şey değil. Dalga geçmek demeyeceğim ama yani öyle mi? Ciddi, ciddiyetsizlik e, uzun süredir var ise evet bunda bir şey var. Fakat sizin ona bağımlı olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Sizin ondan asla vazgeçemeyeceğinizi düşünüyor. Yani şurada bakın Kupa Kraliçesi. Biliyorsunuz Kupa Kraliçesi. Hep söylerim yanlış anlaşılmasın. Ben de su grubuyum. Geisha ruhu vardır. Su grubu olmanız gerekmiyor bakın. Yansıttığınız enerjidir. Hangi burçtan olursanız olun. Çok sevmişsiniz, çok beslemişsiniz. Şu annenin çocuğa bakması gibi bakmışsınız. Yaşınız çok gençtir, hiç fark etmez. Anne olabilirsiniz. Çocuklarınız gibi. Yani burada ben bunun farkındayım. Sen kupa kraliçesisin, değişemezsin diyor. Değişemezsin. Sessiz de kalsan sen busun. Size etiketi ya da kralı etiketi yapıştırmış yani. Öyle söyleyeyim. Burada ne kadar sessiz, evet, ölü taklidi yapma durumudur. Zor tutuyorsun kendini. Benden kopamazsın. Zincirlerle bağlı gibi. Sen maske takıyorsun bana karşı diyor. Sen kendini kasıyorsun. Sen bir nevi zincirlerle birisi nasıl bağlanır? O zinciri koparmak kolay değildir. Sen de bana öyle bağlısın dedi. Ego, ego tavan. Burada evet haksızlık yapıldı. Adaletsizlik yapıldığını düşünüyorsun. Veya sizin hayatınızda dediğim gibi birileri var ise, başka bir alternatif var ise ya da o yani dengede durmak, adil davranmaya çalışıyorsun. İki kişi var. Fakat beni çok istiyorsun, kendini çok kasıyorsun biliyorum. Tensel, cinsel arzudan da bahseder. Çok istiyorsun beni diyor.
Burada evet, somut bir adım bekliyorsun benden diyor. Yani siz tavır takınıyorsunuz, artık somut yeni bir başlangıç istiyorsun. Sabır enerjisi var. Sabrına hayranım dedi burada. Seni takdir ediyorum dedi. Çok sabırlısın. Yani normalde şöyle söylüyor. Bakın örnek vereyim. Herkes böyle olmak durumunda değil. Aa, küsüyorsunuz, ayrılıyorsunuz. Üç gün sonra en fazla yazıyorsunuz veya arıyorsunuz. O veya bir ay oldu hala sessizsiniz. Bunu takdir ediyorum diyor. Çok uzun sürdü. Evet diyor, somut bir başlangıç bekliyorsun. Bunun farkındayım. Sabrına da hayranım dedi. Ama burada bir ironi yaptı. Öyle mi? Gibisinden. Ve bakın biliyorum şunu, şu enerjiyi ben daha fazla hayal kırıklığına uğramak, bunun da farkında istemiyorum. Zaten artık yapacak bir şeyim yok. Elim kolum bağlı. Enerjisini yansıtıyorsunuz. Yani benden yana bir şey kalmadı formatındasınız. Bir taraftan bunu da anlıyor. Yapacak bir şeyim kalmadı. Artık daha fazla hayal kırıklığına uğramak istemiyorum. Zaten uğradım. Elim kolum bağlı. Çaresizim. Veya şey vardır burada. İşte onun hayatında birisi vardır. Sizin hayatınızda birisi vardır. Ya da artık yapacaklarım tükendiği durumu var burada. Bu enerjiyi de hani biraz da ciddiyetin farkında yani. Evet. Şimdi nereye doğru gidiyor? Bu sessizliğin sonu ona göre nereye gider? Evet. Bu sabah enerjisi beni biraz ne derler, irite etti mi derler. Tersinden kalkmış ya da. Sabah yayınlayacağım tabii ki, hani sabah enerjisi olarak da anlık enerji okuması yaptık ama biraz değişik geldi. Bakın değişik geldi diye boşuna söylememişim. Ne var? Kılıç yedilisi var. Yalan, dolan, tilkilik var. Çok güzel geliyordu enerjiler, samimi enerjiler geliyordu. Son açılımlarda bir şeyler olmuş. Ya da bu konu. Evet, sessizlik ona göre nereye gidiyor? Evet. Asa Kraliçesi, mutlu aile. Oo, şaşırt beni, hadi bakalım. Kupa yedilisi ve evet. Mahkeme, düşünen kadın. Dünya size uzaktan bakıyor, birbirinize uzaktan bakıyorsunuz. Asa ikilisi, Kılıç Kraliçesi, çağların şifacısı. Ben net bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Özellikle eril dişil hiç fark etmiyor. Kadın erkek fark etmiyor. Ama daha çok hani e, izleyicilerimin çoğunluğu dişil enerji, kadın enerjileri. Arkadaşlar tavrınızdan küçücük bir açık verirseniz şu an sessizsiniz. Şu an tavırlısınız. Şurada bir inanma sorunu vardı ya. Küçücük bir açık verirseniz bu kişi eski tas eski hamam olur. Hiçbir yere gidemez. Yani sessizlik nereye gider? Böyle sizi sabır testine sokar bu kişi. Ancak tavrınızı devam ettirirseniz, arkasında durursanız, arkasında durursanız, tavrınızın net tavrınızı ortaya koyarsanız çok güzel yerlere de gidebilir. Yani bir de net olun. Burada size tavsiye gibi oldu ama nereye gider diye sordum ya, ben onu çok aldım çünkü. Bu kişi sizden eminlik etiketi var ya, garanti olma durumu var ya, yeni başlıyorsunuzdur, ilişkiniz yeni başlıyordur, öyle bir enerji almış ya. Yani şimdi ona sordum tabii ki nereye gider dedim. Bakın A- Asa Kraliçesi, burçları da söyleyeyim. Böldüm gibi çünkü burada evet net terazi etkisi var. Terazi, kova ama daha çok terazi etkisi var. İki, terazi, kova, ikizler terazi etkisi. E, burada koç etkisi çok baskın. Evet. Akrep etkisi geri planda. Geri planda. Evet. Geri planda koç etkisi. Arkadaşlar şöyle bir tavır takındığınız Asa Kraliçesi tutkuludur. Aslanı ehlileştirmiştir. Bağımsızdır. Çekicidir. Çok güzeldir ve Ağustos gibi alabilirsiniz. Bakın burada aslan var. Ateş etkisi, sıcaklıktır, yaz mevsimidir. Mutlu aileye doğru gidersiniz. Şu tavırda olursanız, kraliçe veya kral hiç fark etmez. Nereye gider? Aile kurma, ciddiyet, mutluluğa doğru gider. Şu tavırda olursanız. He, şöyle diyorsanız, bu kişinin belli bir ailesi var ise, bir tarafta siz, bir tarafta ailesi arasında da kalmış olma ihtimali var. Var. Mahkemelik süreci bekleyenler var. Mahkemelik süreçte olanlar var. E, fakat benim aldığım, yani ne olursa olsun, ilişki tipiniz ne olursa olsun, siz bu tavırda olursanız bu kişi ile bu sonuca ulaşırsınız.
Ona göre. Çünkü bakın bunu düşünüyor. Belki yakın geçmişte de bunu düşünmüş. Fakat şu an bir kafa karışıklığı var. Kafa karışıklığının sebebi ne? O diyor vazgeçmez diyor. O benden vazgeçmez. O her koşulda beni sever. Yani kendimi yormama da değmez der gibi böyle gıcık bir söylemi bile var. O zaten kalbi elinde çok çekici. Ben de zor, yani o, o kadar güzel ki. Yani adım atmamak için kendimi zor tutuyorum. Ama kafam karışık. Kafa karışıklığının sebebi o zaten benden vazgeçmez. Yani bana küskün gibi olsa da, kırgın gibi olsa da bana bağımlı diyor. O adım atar zaten diyor. O bir şeyler yapar zaten diyor. Evet. Ama bir taraftan da çekiniyor. Yani geleceğine mi bakıyor? Gerçekten önüne mi bakıyor? Gibi bir şey var. Sizin plan yaptığınızı düşünüyor. Burada da bakın. Mahkeme kartının üstüne düşünen kadın. Mahkemelik süreçte olanlar onu bekliyorsunuzdur. Arayı düzeltmeyi bekliyordur. Mahkemenin sonuçlanması ama burada şöyle bir farkındalık var. O benden vazgeçmez. O beni düşünür. Onun yerine o kadar çok düşünmüşsünüz ki, o kadar çok e, taşın altına elinizi koymuşsunuz ki o benden vazgeçmez diyor. Çok net bir merkezinde nasılsa bugün böyle bir narsist enerjisi, eminlik enerjisi var. Eminlik enerjisi var. Şurada bakın sessizlik nereye gider dedim. Plan program yapıyorum. E, bu kişi planları var sizinle ilgili. E, zaten sen de hissediyorsundur diyor, biliyorsundur diyor. Ne düşündüğümü az çok hissediyorsundur diyor. Şu an bir sessizlik modunun devamı gibi bir planı var bu kişinin. Ama sizin zaten adım atacağınızı düşünüyor. Düşünen kadın veya düşünen erkek, erkek izleyicilerim. Ancak tavrınızı sertleştirirseniz, tavrınızı netleştirirseniz şifalan, o zaman şifalanacaksınız. O zaman bu kişi şifalanacak, aranızdaki durum şifalanacak. Keskin bir tavır. Kılıç kraliçesi formatı kralı ya da mantıklıdır. Şurada tutku vardır, artık ondan bile vazgeçer. Çok mantıklıdır. Mesafelidir, soğuktur. Aşktan canı zaten çok yanmıştır. Daha fazla yanmasın diye geri çekilir. O zaman şifalandırır bu kişi aranızdaki durumu. Şimdi konuşturalım. Konuşturma destemi alayım. Biraz enerjisiz, sevimsiz mi derler? Yani niye böyle insanlar? Yanında iken, karşı taraf çok severken niye böyle rahatlama? İnsanın fıtratı herhalde böyle arkadaşlar.
Evet. İkili ilişki tipleri ilk defa gelenler için. Diğer partnerin net olarak olduğu ilişki tipleri. Aileme bağlılığım çok fazla, kendi isteklerime ve duygularıma öncelik veremiyorum. Bahane. Evet, kendi, evet olabilir, sorumluluğu olabilir. Aileyle ilgili sorumluluklar olabilir. Ailesi aranızdaki durumu istemiyor olabilir. Aileler, sizin aileniz, karşı taraf. O yüzden şu an duygularıma öncelik veremiyorum dedi. Düşündükçe geçmişimde sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. Çünkü karmik soru partnerler olabilir. Geçmişindeki karmik e, köklerinden getirdiği, aileden getirdiği sorunlar olabilir. Bu sorunu çözmesi gerekiyor. Veya geçmişte siz uzun süreli geçmişiniz var. E, e, sizinle ilgili yani bu ölümüne sevdiyseniz, sensiz yaşayamam, ihtiyaçlık psikolojisi e, verdiyseniz biraz da bunun etkisi var. Ne diyelim? Akşam açılımında inşallah çıkmamışsınızdır arkadaşlar. E, konumuz inşallah onu çekeceğim. Sizi gerçekten sevdi mi? Seviyor mu? Sevecek mi? Merak ediyorsanız bu konuyla ilgili açılım yapmayı düşünüyorum. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın.